Merhabalar, Sinem'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle kahvaltılık acı sos yapacağız. Sosumuz için bakın bir buçuk kilo biber kullanıyorum. Kırmızı biberler bu şekilde küçük küçük kestim. Çekirdeklerini çıkardım. Güzelce yıkadım. Şimdi robotta incecik çekeceğim bunları. Ben biraz çektim. Şimdi çekmeye devam ediyorum. Bakın bu şekilde incecik olana kadar çekiyorum. Domateslerimi de aynı şekilde robotta çekiyorum. Bakın uzun domateslerden kullanıyorum. Bu sos için uzun domates kullanmamız gerekiyor. Şimdi domateslerimi de çekeceğim robotta. Domateslerimi biraz çektim bakın. İçerisine biber ilave edeceğim. Bakın bu şekilde küçük acı biberlerden ilave ediyorum. yirmi tane kadar var burada. Acılığını siz kendiniz ayarlayabilirsiniz. Eğer daha çok acı olmasını istiyorsanız biberleri fazla ilave edebilirsiniz. Ben bu kadar koyacağım. Bakın bu biberlerden. Domateslerimle birlikte çekeceğim biberlerimi. Bakın böyle bir başta sarımsaklarım var. Onları da ayıkladım. Onları da ilave ediyorum. Domateslerimle çekeceğim hepsini. Bakın incecik olana kadar çektim. Hepsini bu şekilde hazırlayacağım. Çektiğim domateslerimi, biberlerimi, acı yeşil küçük biberlerimi, sarımsaklarımı büyükçe bir kabın içerisine aldım ve iyice karıştıracağım. Bu kadar büyük bir tencerem olmadığı için bunu ikiye böleceğim ve o şekilde pişireceğim. Şimdi iyice karıştırıyorum. Her şey birbirine karışsın. Hepsi aynı şekilde lezzetlensin diye karıştırıyorum. Karıştırdığım sosumu tencereme alıyorum. Sosumuzu uzun süre bozulmadan saklayabiliriz. Gerçekten çok harika bir sos oluyor. Uzun süre bozulmaması da çok iyi.
İstediğimiz zaman çıkarıp taze taze tüketebilirsiniz. Bakın yarısına kadar doldurdum. Kalan sosumu da diğer tencereme alacağım. Sosumu ocağıma aldım. Kaynayacak, sulanacak. Daha sonrasında da suyunu çekene kadar pişireceğiz. Yaklaşık bir saat kadar sürecek sosumuzu pişirmemiz. Bakın suyunu bırakmaya başladı sosumuz. Şimdi içerisine yarım çay bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. İsterseniz zeytinyağı da ilave edebilirsiniz. Çeyrek çay bardağı sıvı e, sirke ilave ediyorum. Güzelce karıştırıyorum. İyice koyulaşana kadar sosumu pişireceğim. Tuzunu da atıyorum. Karıştırıyorum. Arkadaşlar sosum bir saattir kaynıyor. Bakın iyice koyulaştı. Ocağımın altını kapattım. Şimdi sıcak sıcak kavanozlarıma dolduracağım. Kavanozuma doldurdum. Bakın bu ağız kısmını da siliyorum. Ağız kısmında hiçbir şey kalmasını istemiyorum çünkü. İyice siliyorum. Kapağımla sıkıca kapatacağım. İyice sıkacağım. Çok sıcak olduğu için bir bez yardımıyla sıkacağım. Bakın kapağımı iyice sıkıştırıyorum. Sıkabildiğim kadar sıkıyorum. Ve ters çevirip bu şekilde soğumaya bırakacağım. Hiçbir şekilde kavanozumu yerinden oynatmayacağım. Soğuyana kadar bu şekilde bekleteceğim. Bakın aynı şekilde ikinci kavanozumu da hazırlıyorum. Sıkıca kapatacağım. İyice sıkıştırıyorum.
Ters çeviriyorum. Ve yine aynı şekilde soğumaya bırakıyorum. Soğuduktan sonra serin bir yerde muhafaza edebilirsiniz. Uzun süre bozulmadan saklayabileceğiniz, çıkarttığınız zaman taze taze tüketebileceğiniz harika bir sos. Kahvaltılık acı sosumuz hazır. Bakın toplamda kullandığım malzemelerden iki tane büyük kavanoz, bir tane de küçük kavanoz çıktı ve bu gördüğünüz tabak kadar. Dilerseniz daha fazla, dilerseniz daha azını da yapabilirsiniz. Uzun süre serin bir yerde muhafaza edebilirsiniz. Yapacak olan herkese şimdiden kolay gelsin. Herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olup beğeni ve yorumlarınızı göstermeyi unutmayınız. Gösterdiğiniz ilgiden dolayı teşekkürler. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.